Koronavirüsle mücadelede en çok ihtiyaç duyulan ürünlerin başında maske gelirken Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü kurduğu atölyede 10.000 kadar yıkanabilir kumaş maske üreterek sadece büyük destek veriyor. Eskişehir'in yanı sıra farklı illerden gelen talepleri de karşılayan enstitü, doktorlar için de tek kullanımlık cerrahi önlük dikiyor. Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Durna Gülşen, koronavirüs sürecinde ellerinden geldiği kadar destek vermeye çalıştıklarını söyledi.
Covid-19 çıktığı günden beri ben ve personelim ne yapabiliriz'i hep düşündük, hep aradık. Çok şükür gelen siparişler ve talepler üzerine bu işe başladık. Şu an sahada olan, bu işle mücadele eden sağlık çalışanlarımız, kim varsa sizler, basın, kamu kurum ve kuruluşlar dahil olmak üzere herkesin isteğini ve talebini karşılamaya çalışıyoruz. Covid-19'dan bu yana ortalama 10.000 adet maske ürettik diyebilirim. Cerrahi önlük dikmeye devam ediyoruz. Bununla ilgili sayımız daha netleşmedi. 1000 küsür o olabilir. Talep geldikçe talebi karşılamaya devam ediyoruz.